Onda en sol kapı var. Şu en sol kapı.
Arkadaşlar. Evet, geçelim şöyle. Şimdi kapaklarını fotoğrafını. Tamam arkadaşlar. Şöyle çekelim. Şöyle devam edelim öbür dükkana doğru. Burada şeyimiz var. Tamam, devam et, devam et. Evet. Böyle. Buradan giriyorsunuz. Arabalar. Şöyle bakın. Şurada da alarmımız var. Birisi girerse. Böyle. Bunlar da hemen bakıyor. Like atsın hadi. Like.
Efe'nin videosuna like atın arkadaşlar.
Abone de olsunlar.
İnşallah kendisi büyüyecek, ilerleyecek. YouTube'da meşhur olacak, tanınacak.
Evet. Burası herkes yemek yiyince burası bana kalacak. Burada çalışıyor. Böyle güzel değil mi arkadaşlar? Bakın son düzelmiş hali. O daha düzeltiyoruz.
Efe ile bir selfie çekelim dedik.
Evet.
Efe göremiyorum öyle olunca. Şuraya geç bari. Şuraya geç, bir selfie yapalım seninle.